Ben yürürem yane yane, aşk boyadı beni kane. Ne akilem ne divane, gel gör beni âşk neyledi. Gel gör beni beni âşk neyledi. Derde giriftar eyledi. Gel gör, gel gör, gel gör beni âşk neyledi. Kıymetli dostlarıma gönül dolusu selam olsun. Anadolu'nun bağrından kopan Allah dostu, hak aşığı, peygamber sevgisiyle yoğrulan güzel insan. Yunus Emre Hazretleri'nin bu güzel dizeleriyle bu güzel Sultan Camii Külliyesi'nden yayınımıza başlamış olduk kıymetli dostlar. Bu güzel günleri inşallah Rabbim daha güzel günlere tebdil eylesin duasıyla hepinizi emanetlerin sahibi olan Yüce Allah'a emanet ediyorum. Sağlık, sıhhat ve afiyet içerisinde bir ömür niyazımızla bu güzel günde sizlere selam olsun. Allah'a ısmarladık efendim.